Kendimize alıştıramadık. Başına bir iş geldiğinde inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, yine Allah'a aidiz ve yine ona döneceğiz diyerek Allah'ın bütün hükmüne razı olması onun cennette kutsal bahçeye girmesine sebeptir diyor. Çocuğun mu hastalandı? İnna lillah. Efendim arabada kaza mı yaptın? Bilerek bilme. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Ama biz alışmışız sadece ölüler için kullanıyoruz bunu. Hayır. Sadece ölen adam için kullanılmaz bu. Sadece ölmüş, gitmiş, inna lillah. Ona zaten söyleyeceğiz. Zaten ona söylememizin kastı ne? Bu adam Allah'tan geldiydi. Zaten nereye gidecek? Gene Allah'a gidecek. Bunu ama biz hayattayken işlerimizde de söyleyeceğiz. Olur ya, çok güzel bir ticaret ehlisin. Bu sene işler iyi gitmedi. Sonunda ne diyeceksin? Aldığınla verdiğin arasında yüksek derecede farklar var. Kefenin biri birine